Saraybosna'da üçüncü günümüz. Buradan Mostar'a gideceğiz ama İkram Restoran'a geldik. İkram Restoran'da bir arkadaşımızın yeri. Ustamız burada çalışıyor. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl işler?
Elhamdülillah, çok şükür, güzel şükür. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Allah iyi. Biz de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz.
Allah afiyet versin.
Evet, İkram Restoran'ın sahibi Caner'le birlikteyiz. Merhaba sevgili kardeşim.
Merhaba, merhaba, hoş geldin. Buyur abi, şöyle otur.
Hoş bulduk. Murat'la birlikteyiz bu arada. İkram Restoran güzel bir restoran. Ee, ne zaman kuruldu?
Teşekkür ederim abi. Abi biz burayı pandemiden tam otuz altı gün önce açtık. Bu dükkanın şöyle ufak bir hikayesi var. Ben on iki yıldır Bosna'da yaşıyorum. Buraya üniversite okumaya geldim.
Hı hı.
Fakat burada yemek kültürü tabii bizim Türk mutfağıyla kıyaslayınca çok zayıf kalıyor.
Zayıf kalıyor, evet.
Ee, bu anlamda benim hep böyle Türkiye'ye gittiğimde işte ne bileyim atıyorum bir paça çorbası, bir lahmacun, bir pide, bir kebap. Bunlar hep bir hasret içerisinde yaşamıştım. Aa, aslında biraz da tabii yemeğe düşkünlüğümün de burada şeyi var. Ee, bu dükkanı asıl açma sebebim buydu. Yani buraya bir Türk mutfağını getirelim ve Balkanlara, Bosna Hersek'e burayı, e, bu mutfağı tanıtalım. Benim asıl maksadım buydu. Bunun yanında bir de tabii benim asıl işim turizm.
Evet, onu soracaktım.
Ee, aynen on bir yıldır ben turizm yapıyorum. Yani burası sonradan açtık. Gelen müşterilerimize hem burada da bir öğün yemek yedirelim diye. Ee, incoming yapıyorum. Ee, bütün Avrupa'dan, bütün dünyadan, asıl Türkiye, e, yoğunluklu olmak üzere Bosna Hersek merkezliyiz ama bütün Balkanları, yani ta Bulgaristan'dan Slovenya'ya kadar bütün Balkan ülkelerini insanları gezdiriyoruz.
Biz zaten bu arada Çanakkale Şehit Gazi yakınlarını bulacağız ama bir rehbere, bir araca, bir konaklama konusunda yardımcı olacak biri lazımdı. Bu da e, sevgili Caner tarafından sağlandı. Allah razı olsun. Yani bize bütün destekleri verdi.
Balkans Go olarak bana ulaşabilirler.
Teşekkür ederiz.
Balkans Go dedikleri zaman direkt bize ulaşabilirler.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Rica ederim. Eksik olma. Eyvallah.
Saraybosna'daki son günümüzdeyiz. Birazdan Mostar'a doğru hareket edeceğiz. Yine arkadaşım Murat'la beraberiz. Evet, bugün Saraybosna'daki son günümüz.
Evet, Saraybosna'ya veda ediyoruz. Yolumuz Mostar'a doğru.
Mostar'a. Evet, orada da bir ya da iki şehit gazi yakınını e, olduğunu duyduk. Daha önceden tabii bu listeyi yapmıştık. Bugün de onlarla görüşmeye çalışacağız. İnşallah yetişiriz. Zaten iki saatlik bir yolculuk sonrası Mostar'a varacağız Allah'ın izniyle.
Yolumuz açık olsun.
Haydi bakalım, bismillah.
Mostar'a doğru yolda bir mola verdik. Burası küçük bir köy. Podorasaç civarı. Podorasaç. Haritada öyle gösteriyordu. Küçük bir cami var. Çok güzel bir köy. Burada da mezarlar var. Müslüman mezarlığı. İleride de görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Fatiha'mızı gönderelim. Yolumuza devam edeceğiz. Çok güzel köyler görüyoruz ormanın içerisinde. Karadeniz köylerine benziyor adeta. Bakalım bundan sonraki yolculuğumuzda bizleri neler bekliyor olacak. Bu mezarlıkta Bosna Savaşı'nda şehit olan bir şehidimizin ismi var. Koriç Osman, Rasim Osman Koriç. Allah rahmet eylesin.
Ee, bu güzel köyde Karadeniz köylerine benziyor, her taraf yeşil. Bakalım.
Very good.
Hi. What's your name?
Danny.
Dan. How old are you, Dan? <laughs> Can you speak English?
No.
No. Only Boşnakça.
Yeah.
Ha, okay. What's your name?
Mehmet.
Mehmet. How old are you? Mehmet.
Šta pita? Bosnian.
Yaş, yaş. ten years old.
Imaš deset godina. Uh, yeah.
Uh, are you Muslim?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Elhamdülillah. I am Muslim.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Muslim.
Okay.
Svi muslim ovdje.
Ha, herkes, hepsi Müslüm.
Je.
Herkes Müslüm. Okay. Camia güzel.
Da.
Nice.
Lijepa, good.
Yeah, good. Aha. Evet.
Da pitamo će ovo ide izaći.
Boşnak çocuklarıyla burada sohbet yaptık, gerçekleştirdik. Evet.
E, zašto snimate?
Uh, I can't speak Boşnak. I can't speak. Okay. Turkish. I am Turkish. I am from Turkey.
Je. Video.
Video ha? Video kayıt yapıyorum ya.
Kako da good car.
Ha? Good car? Yes. Good car.
Mercedes Benz.
Mercedes-Benz.
sto dvadeset konja. Allah imane.
<laughs> Allah'a emanet. Sağ ol.
Konj.
Allah'a emanet. Evet. <laughs> Güzel araba diyor. Arabamız eh, fena sayılmaz. İdare ediyor bakalım şimdilik. Evet, Mostar'a doğru yolculuk devam. Görüşürüz.
Evet, şükretmek için birçok neden var hayatta. Onlardan birisi de bu doğa güzelliği.
Mostar'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Yaklaşık kırk kilometre kaldı. Sen nasıl buldun bu yöreyi Murat?
Valla öncelikle e, Balkan coğrafyası tamamen e, bizim Anadolu toprağının e, çok benzeri bir e, samimiyet var insanlarda. Avrupa'nın bütün e, doğasının tonları Balkan coğrafyasında var, hissedebiliyoruz. Ama bizden bir ülke, bizden bir şehir, Anadolu'nun kokusu her tarafta var. Her tarafta camiler var.
Evet.
E, kendimizi hiç yabancı hissetmiyoruz.
Tabii biz Balkanlardan Çanakkale'ye gelmiş şehit gazi yakınlarını bulmak için yola çıktık. Bu yüzden yollardayız. İstanbul Havalimanı'ndan işte Bosna'ya gelene kadar tabii bir süre, belli bir süre yorgunluk çektik. Belki iki saat, üç saat ancak uyuyabildik. Yorgunduk ama düşündüğümüzde o dönemde binlerce kilometre uzaktan Çanakkale Savaşı'na katılmak herkesin kârı değil. Çünkü bin dokuz yüz on ikide zaten e, topraklar ayrılıyor. İşte Karadağ, Bosna, e, Bosna daha önce, Karadağ, Arnavutluk, Makedonya ayrılıyor bizden ve ayrı bir ülke oluyor onlar. Yani o ülkelerin sınırlarından geçmek, kimisi yürüyerek, kimisi at arabasında, kimisi kaçak yollarla Çanakkale'ye kadar gelmişler ve o zahmeti çekmişler. Üstüne üstlük de kimisi şehit olmuş, çoğunluğu şehit olmuş ve gazilerimiz de var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de ahde vefa anlamında yollardayız ve yolumuz çok uzun. Mostar'dan sonra Karadağ, daha sonra Arnavutluk, Makedonya, Kosova, tekrar Bosna'ya geleceğiz. Bakalım bu mücadelemizin, bu çabamızın karşılığını alabilecek miyiz? Alacağımıza ben inanıyorum.
İnşallah mücadelemiz o yönde.
Hı hı.
Manevi bir yolculuğa çıktık. Allah yardımcımız olsun.
Amin. Çabalarımız devam ediyor. Bakalım yolculuğumuzda bizleri neler bekliyor olacak? Onları sizlere aktaracağız.
Evet, Mostar'dayız. Mostar'ın tarihi dokusunu inceliyoruz. Burada bir cami var. Caminin ön tarafı şurada. Şuradan geldim. Şimdi şu tarafa doğru böyle bir keşfetmek istiyorum. Bakalım neler varmış burada. Böyle teras diyor. Çok güzel. İşte Osmanlı yapıları, Osmanlı mahalleleri bunlar. Ee, şuradan bir aşağıya inelim bakalım. Evet, Mostar Köprüsü'nü gördüm. Evet, orası Mostar Köprüsü. Ama biraz daha şuradan çıkalım.
Evet, burada da böyle bir restoran var. Ve çok güzel bir yer. Aman Allah'ım. Çok çılgınca. Harika güzel. Evet. Mostar Köprüsü. Biraz sonra onun üstüne çıkacağım. Ama çok güzel yapmışlar. Bu her yıl bu Mostar Köprüsü'nün üzerinden yarışmalar yapılıyor. Suya atlanıyor ya. Burası da böyle bir yapı. Tabii burası tamamen Osmanlı zamanında kurulmuş bir köy. Harika yeşillikler içerisinde. Buram buram tarih kokuyor buralar. Tarihi eserlerin arasında, Osmanlı sanat eserlerinin arasında yürümek böyle ayrı bir güzellik, ayrı bir duygu yoğunluğu insan hissediyor. Şurada da The Hamam Museum demişler. Ancak kapısında kilit var. Evet. Burası da ön tarafı, tamam, caminin. Şöyle ön tarafa girişi burası. Hemen camiye geçmeden şöyle bir caminin dokusuna bakalım. Evet, savaştan kurtarılan cami. Muhtemelen bunlar kurşun izleri olabilir. Bunlar.
Mostar Köprüsü'nün hemen yanında güzel küçük bir cami var. İbadete yarı açık diyebiliriz, tamamen değil. Restore edilmiş ama yine restorasyona ihtiyacı var.
Tarihi Osmanlı Camii'nde ibadet nasıl bir duygu?
Evet, çok güzel bir duygu. Çünkü tarih yansıyor direkt. Ama hemen caminin yanında böyle müzikler tabii biz Müslümanları rahatsız ediyor ama yapacak çok fazla bir şey yok.
Tabii tamamen turizme hizmet ediyor şu anda burası. Mostar. Ee, bir sürü milletten insanları görebilirsiniz. Hani bizim sahil bölgelerimizin ufak çarşılarını andırıyor değil mi?
Evet, Marmaris, Muğla tarzı, Alanya'nın iç kesimleri gibi buraları andırıyor.
Evet.
Ee, üç yıl oldu ben Mostar Köprüsü'nü görmeyeli. O heyecanı yine duyumsayacağıma inanıyorum.
Evet, inşallah. Evet.
Evet.
Ve
Mostar tüm güzelliğiyle karşımızda.
evet.
Allah Mostar'ı ve Mostar gibi yapıları kıyamete kadar korusun inşallah.
Amin. Kültür varlıklarının e, Hristiyanlar tarafından yapılmış ya da Müslümanlar tarafından yapılmış olmasının hiçbir önemi yok.
Hiçbir farkı yok tabii.
Evet. Önemli olan bu kültür varlıklarının dünyaya, dünyada korunabilmesi, dünyada korunabilmesi, zarar gelmemesi.
Korunabilmesi, tanıtılması.
Bu kimden tarafından gelirse gelsin.
Ha. Taliban'ın Afganistan'da yaptığı tarihi kıyım ile e, Hırvatların ya da başka bir topluluğun burada köprüyü yıkması hiçbir farkı yok bence.
Sırpların, hani dünya kültür mirasına vurulan büyük bir darbe olarak düşünüyoruz.
Darbe maalesef.
Evet. Umarım bu düşünceyi hani dünyanın diğer toplulukları da aynı kabul eder, düşünür, aynı şekilde düşüncelerimizi paylaşır.
Kabullenir. Kavuşturana şükür diyoruz. Burası her zaman, her mevsimde yoğun ilgi var buraya. İnsanlar tarafından, turistler tarafından. Gerçekten görülmeye değer bir yer. Sizler de imkan bulabilirseniz şayet Mostar'a gelin, bu güzellikleri, bu tarihi, bu kültürü yaşayın.
Bura Türkiye Cumhuriyeti tarafından restore edildi değil mi?
Aslında birçok e, Orta Doğu ülkesinde e, Katar, e, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde çok büyük katkılar sağladı. E, buranın inşasında, yeniden inşasında Türk mimarlar e, görevde bulundu. Türk hükümeti, Türk devleti de yine maddi kaynak sağladığını biliyorum. Buradaki Türkler duvara çıkıyor. Mostar Köprüsü'nün çevresindeki ara sokaklardayız. Burada güzel hediyelik eşyalar satılıyor. Tam turizm şehri diyebiliriz.
Evet, Feridun'dan yemek beğeniyoruz, fiyatları beğeniyoruz daha doğrusu. Yemek beğenmiyoruz, fiyat beğeniyoruz. <laughs> Fiyat beğendikten sonra yemeğe bakıyoruz iyi mi diye. Bakalım. Bir saniye şurada.
Ne
Ben şunu beğendim. Ay yavrum vay.
<laughs> En pahalısı.
Gözüm hoş Bu kırk kilometre, yani bu on beş euro oluyor.
Dur.
on beş euro bu farklı.
Feridun'un beğendiği de gariban.
Feridun da bunu beğendi. Şöyle İnegöl köfte. <laughs> dokuz kilometre diyor. Yani on kilometre beş euro demek. Şuraya muhtemelen otururuz yani, fiyatlar böyle ama muhtemelen otururuz. Şurada da bak sular akıyor. Güzeller yapmışlar. Yani gezip görmek lazım buraları. İnsanlar yemek yiyorlar. Gayet güzel. Evet, Mostar Köprüsü'nün altında çok güzel bir ambiyans, çok güzel huzur veren bir su sesi eşliğinde Mostar Köprüsü'nün altında akan nehrin tam kenarındayım.
Mostar civarında gezilerimiz devam ediyor. Burada güzel bir cami var. Caminin ışıklandırması da harikulade ve hemen yanında bir kilise görüyoruz. Osmanlı mezarlığı da hemen burada görünüyor.